Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey ileteceğim. Arkadaşlar 61 abone olduk. Hem de birden 11 abone aldık. Birden 11 abone. Bunun için teşekkür ederim arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için de teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada çok yükseldik. 61 abone olduk. Bir 100 abone de oluruz. 100 aboneyi de geçelim. Arkadaşlar bir de 100 aboneyi geçelim. Size bir sürpriz haberim var. Sürpriz yapacağım. 100 abone için parti yapacağım. Küçük bir parti evde. Küçük bir parti. Korona olduğu için evde küçük bir parti yapacağız. Arkadaşlar bunun için gerçekten teşekkür ederim. 61 abone olduk. Bunu uzun zamandır çekmek istiyordum ama çekemedim. Öyle oldu. Neyse, nasip kısmetmiş. Haydi o zaman arkadaşlar. Hepinizi yine seviyorum ve öpüyorum. Bay bay.